Namaz, günah ve iman derecesi. Ölçü nerede? İnsanın hayatında en çok zorlandığı meselelerden biri şudur. Namaz var, iman var fakat günahlar da devam ediyor. Bu hal birçok insanın zihninde bir çelişki doğurur. Kimi madem günah işleniyor namaz ne işe yarıyor der. Kimi de nasıl olsa namaz kılıyorum diyerek günahı hafife alır. Oysa Risale-i Nur bu meseleyi bambaşka bir yerden ele alır. Üstad bize şunu öğretir. Bu mesele iman var mı yok mu meselesi değil, imanın derecesi meselesidir. Taklidi iman insanı inkardan kurtarır, namaza sevk eder, Müslüman dairesinde tutar. Fakat nefsin şiddetli hücumları karşısında her zaman yeterince mukavemet gösteremeyebilir. Çünkü taklidi iman kalpte vardır ama kökleşmemiştir. Aklı ikna etmiştir ama bütün letaifi ihata etmemiştir. İşte bu noktada namaz kılan bir insanın harama düşmesi, Risale-i Nur ölçüsünde imansızlık değil, imanın henüz tahkike ulaşmamış olmasıdır. Namaz inkar edilmemiştir fakat namazın hayatı kuşatan ruhu zayıflamıştır. Tahkiki iman ise bambaşka bir mertebedir. Tahkiki iman sadece Allah vardır demek değil, Allah'ın sana senden daha yakın olduğunu hissetmektir. Kul, her an ilahi nazar altında bulunduğunu idrak ettiğinde günah cazibesini kaybeder. Çünkü artık günah sadece yasak bir fiil değil, huzurdan kaçmak olur. Risale-i Nur burada çok ince bir ölçü koyar. Günah işleyen mümin imandan çıkmaz fakat imanının kemali zedelenir. Namaz kılan bir Müslüman reddedilmez fakat günah da asla meşrulaştırılmaz. Tedavi insanı itham etmekte değil, imanı derinleştirmektedir. Zira kalp nurlanırsa akıl istikamet bulur. Akıl istikamet bulursa amel de istikamet kazanır. Üstadın yolu önce kalbi tamir eder. Kalp Allah'a yönelirse nefis zayıflar. Nefis sustuğunda namaz sadece bir görev değil, hayatı tanzim eden bir mihver haline gelir. Netice şudur ey kardeşim. Namaz ile günah arasındaki gerilim imanın derecesiyle ilgilidir. Taklidi iman kurtarır, tahkiki iman ise yaşatır, dönüştürür ve korur. Ve insan imanını tahkike doğru yürüttükçe namaz artar, günah azalır, kalp sükûn bulur. Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz. Her bir abone iman hakikatlerinin daha çok gönle ulaşmasına vesile olur. Allah razı olsun, kalbiniz daima nurla dolsun.